GAD, God diye yazılıyor. Gad. Okunuş gad. Şimdi nasıl bir anlamı var bu gad? Şöyle düşünelim. Siz de düşünün bakalım. Hemen senaryomuzu oluşturuyoruz. Bir annemiz var. Ne yapıyorsun? Evde bir temizlik yapıyorsun ya da misafirler gelecek. Bir takım pasta, börek vesaire falan hazırlıyorsun. Yani son derece meşgul. Evini de son derece temiz tutması gerekiyor ya da süresi son derece kısıtlı. Gerekli pasta, börek vesaire yani yiyecek içecek anlamında gerekli hazırlıkları yapmak ya da temizliğini bitirmek anlamında kısıtlı süresi var. Çocuğunun evi kirletmesini istemiyor ya da evde kendisini meşgul etmesini, dolayısıyla da pasta, börek vesaire falan hazırlarken yetiştirememe problemini yaşamak istemiyor. Dolayısıyla ne diyor? Get. Get dışarılarda dolaş. Bir misafirler gittikten sonra gel. Get dışarılarda dolaş. 4-5 saat gelme. Misafirler gittikten sonra gel. Şimdi get dışarılarda dolaş dediyse, yani bu çocuk ne yapacak bu sürede? Evet arkadaşlar, ne yapacak? Yani dışarılarda bir şekilde o 4-5 saat aylak aylak dolaşacak yani. Boş vakit geçirecek. Gezecek, tozacak. Zaman geçirmeye çalışacak. Ondan sonra başka ne yapabilir? Başka ne yapabilir arkadaşlar?
Evet. Get dışarılarda dolaş diyorsa adı üstünde yani. O 4-5 saat süresince dışarılarda gezer, dışarılarda dolaşır, dışarılarda dolanır. Bir nevi yani boş boş dolaşır. Avare bir şekilde dolanır durur. O 4-5 saati tamamlamaya çalışır. Yani o 4-5 saat boyunca örnek veriyorum dışarılarda halk tabiriyle ne yapar? Dışarılarda sürter. Avarelik yapar. Eğlence peşinde koşar. Ondan sonra arkadaşlarıyla serserilik yapar. Vesaire vesaire. Değil mi? Devam ediyoruz. Neymiş? Evet. Get dışarılarda dolaş. 4-5 saat sonra misafirler gidince gel diyorsa bu çocuk ne yapacak? Dışarılarda gezecek. Dışarılarda dolanacak. Yine bir avara avara boş boş dolaşacak. Yani ne yapacak yani bu çocuk 4-5 saatini geçirmek için öyle kös kös oturarak bir şey yapabilecek hali yok tabii ki. Eğlence peşinde koşacak. Kendine bir takım eğlenceler yaratmaya çalışacak. Arkadaşlarıyla serserilik yapacak. Dışarılarda sürtecek. Devam ediyoruz. Evet. Bunu geçelim. Deliver. Okunuş deliver. Deliver. Şimdi deliver. Şimdi bir arkadaşımız var diyelim. Şimdi kim olsun? Hemen senaryomuzu yaratalım. Birisi bize mesela alıştırmada yazdığım gibi iki tane kişi olsun diyelim. Ayşe, Mehmet ve Ahmet. Ayşe Mehmet'e, ya Mehmet şu paketi Ahmet'e deliver, yani Ahmet'e veriver. Deliver, veriver. Şu paketi Ahmet'e veriver der ise Mehmet ne yapar? Kendisine Ayşe'nin Ahmet'e vermesi ne rica etti paketi ne yapar? Ay ay ya, tabii gider.
Onu ne yapar? Ahmet'e teslim eder. Yerine yani Ahmet'e ulaştırır. O paketin Ahmet'e dağıtımını yapar. Ahmet'e yani o paketi verir. Bir nevi Ahmet'e o paketi sağlar. Değil mi? O paketi Ahmet'e iletir. Teslim aldığı o paketi ne yapar? Ahmet'e devreder. Bende bir emanetim var. Ayşe verdi. Sana paketi veriyorum. Devrediyorum. Der. Kendisine de o paketin Ayşe tarafından verildiğini ne yapar? Söyler. Bakıyoruz. Evet, teslim etmek, yerine ulaştırmak, dağıtmak, vermek, sağlamak, iletmek, söylemek, devretmek. Ne yapıyordu? Deliver. Ayşe Mehmet'e ne yapıyordu? Ya Mehmet şu paketi Ahmet'e veriver diyorsa Mehmet ne yapıyordu? Hay hay tabii ki veririm deyip Ahmet'in yanına gidip o paketin Ayşe tarafından kendisine verilmesi için teslim edildiğini söyleyip paketi Ahmet'e teslim ediyordu. Yerine yani Ahmet'e o paketi ulaştırıyordu. Ahmet'e o paketi bir nevi dağıtıyordu. Ahmet'e o paketi veriyordu. Ahmet'e o paketi sağlıyordu. Ahmet'e o paketi iletiyordu. Teslim almış olduğu o paketi Ahmet'e ne yapıyordu? Devrediyordu. Devam ediyoruz.